Bugün Semahat'le Bornova'ya gidiyoruz. Semahat ilk defa demeyeyim de beraber baş başa ilk defa gidişimiz olacak. Benim doktor randevum var. Doktor randevusundan sonra yine orada kalacağız. Hoş geldiniz. Hava çok soğuk. Sema'ya varmama da bir dakika falan var. Sonrasında otobüse binip geçeceğiz.
İhtiyaç gösterdik. Bunlara bakıp bunları nasıl kabullenip bunlardan bir şeyler öğrenip devam edebiliriz diye bakacağız. Bu dönemde yeni farkındalıklar, yeni iç
Dedi kadın. E dedim onu da siz bileceksiniz.